E, ben her şartta e, diğer Tekirdağ milletvekili olan arkadaşlarımla bir araya gelmeye bu dönemde de çalıştım. Ve e, Tekirdağ için önemli olan projelerde kendi inisiyatifimi, kendi imkanlarımı kullansam dahi ben hiçbir zaman bunu ben yaptım demedim. Bu benim şeyim. Örneğin en son Karayolları Kanunu'nun görüşülmesi sırasında işte Çorlu'yu Tekirdağ'a bağlayan, daha önceleri çiftlik yolu denip, projede yok, şunu bunu yok denen şeyi biraz da e, arkadaşlarım olması nedeniyle özellikle şu anda bakan olan e, eski müsteşar, Ulaştırma Bakanlığı müsteşarıyla bu Karayolları Kanunu latifeyle bu yol yapılmazsa çıkmaz dedim. Onlar da gündeme aldılar ve bu yol şimdi bu sene bitecek. Ama ben bunu hiçbir zaman ben yaptım demedim. Gerçekten bunun arkasında diğer milletvekili arkadaşlarımızın da desteği olmuştur. Ama Tekirdağ'ın tek plan bütçe komisyonunda olan milletvekili olarak Tekirdağ'ın tüm projelerini orada dile getirmeye çalıştım. Burada da söylediğim şeyleri gazetelere verdim. Hatta benim hakkımda Ankara'daki bürokrat arkadaşlar e, ve şey buradaki bürokrat arkadaşlar nereden bu kadar yakından Tekirdağ'ın projelerini biliyorlar demişler.